Tembel Küçük Tavşan ve Bilge'nin Masalı. Biri vardı biri yoktu. Bir zamanlar tavşanlar şehrinde, rengarenk çiçeklerle dolu, yemyeşil bir avluya sahip, çok güzel bir evi olan Bilge Tavşan varmış. Bir gün Bilge Tavşan'a dünyanın diğer ucundan arkadaşlarından bir mektup gelmiş. Mektupta Bilge Tavşan'ı arkadaşı yanına davet etmişti ve bir süre onunla yaşamasını istemişti. Bilge Tavşan mektubu okuduktan sonra çok sevindi ve şöyle söyledi. Yolun çok uzun ve eğer arkadaşımın yanına gitmek istersem birini bulmam lazım ki bu süre zarfında bahçedeki çiçeklere bakacak ve çimenleri kesecek olsun. Eğer bulursam çok güzel bir yolculuk beni bekliyor ve hemen yola çıkarım. Bu sırada yanından tembel bir tavşan geçiyordu. Bilge Tavşan evinin anahtarını tembel tavşana verdi ve ondan evine göz kulak olmasını, bahçesine iyi bakıp çimenleri devamlı kesmesini istedi. Tembel tavşan heyecanla her şeyi bana bırak. Gözün arkada kalmasın. Rahatlıkla eğlenmene bak dedi. Ben her hafta çimenleri keser ve gözüm gibi evine bakarım. Bilge Tavşan bu sözlerin ardından yola çıktı ve arkadaşını ziyarete gitti. Ama tembel küçük tavşan bütün yazı bahçede bir sandalyenin üzerinde güneşlenerek geçirdi. Çimenler iyice uzadı, bahçeyi yabani otlar kapladı. Bilge Tavşan'ın gelmesine hiçbir şey kalmamıştı. Sonunda bir gün tembel tavşan esnedi ve şöyle dedi: Sanırım artık çimenlerin kesmesinin zamanı geldi. Ve depoya gidip biçme makinesini almak istedi. Deponun kapısını açtı ve gördüklerine gözleri inanamadı. Biçme makinenin yanında çok güzel bir motosiklet vardı. Motosikletin üstünde bir not, üzerinde Bilge Tavşan'ın yazısı, şöyle yazmıştı: Güzel küçük kardeşim, ne zaman çimenleri biçersen istediğin kadar motosiklete binebilirsin. Zavallı küçük tembel tavşan yerinde kurudu. Ah ah, eğer sözümü tutsaydım şimdiye kadar 1000 kere motosiklete binmiştim. Tembel tavşan hızla işe başladı. Çimenleri kesti, yabani otları topladı, çiçekleri suladı. Sonra motosiklete bindi ve eğlendi. Motosikletten indi ve şöyle dedi: Ne yazık ki Bilge Tavşan'ın gelmesine çok süre kalmadı ve artık motosiklete binemeyeceğim. Ancak Bilge Tavşan'ın döndüğü gün, tembel tavşana bir mektup ulaştı. Mektupta şöyle yazıyordu: Ben bu yılın sonuna kadar burada kalmayı düşünüyorum. Küçük kardeşim lütfen, çimenleri düzenli biç ve evimin bakımını yap.
Tabii ki motosiklete binmeyi de unutma. Bu sözlerin ardından tembel tavşan çok mutlu oldu ve bu sefer sözünü tuttu ve bilge tavşanın istediklerini vaktinde yaptı ve istediği kadar motosiklete binip gezdi ve eğlendi. Aradan zaman geçti ve Bilge Tavşan dönmeye karar verdi. Bu sefer Tembel Tavşan'a söylemeden yola çıktı. Tembel Tavşan'a sürpriz yaptı ve eve geldi. Evin kapısını açtı ve her şeyi derli toplu olduğunu gördü. Çok sevindi ve şöyle dedi: İyi ki küçük kardeşime emanet etmişim evime, gözü gibi bakmış. Bahçeye gitti ve Tembel Tavşan'a teşekkür etti ve ondan onunla beraber yaşamasını istedi. Tembel Tavşan çok sevindi ve kabul etti. Böylece iki tavşan beraber yaşamaya başladılar ve birlikte çok güzel şeyler yaptılar, gezdiler, yeni maceralara atındılar, yeni arkadaşlar edindiler ve çok mutlu bir yaşam sürdüler.